Arkadaşlar burada bir bağ maydanozumuz var. Bunun yarısını kullanacağız. Bir fincan pirincimiz var. Pirincimizi yıkayacağız, haşlayacağız. Bir adet yumurtamız var. 2 tane orta boy soğan. Burada bir de kıymamız var. Tavuk kıyma. Kasapta çektirdim. Özellikle derisini de aldım. Şimdi derisinin ne işe yaradığını da göstereceğim. Lezzet için kullanacağız derisini. Malzememizi doğruyoruz. Soğanlarımızı çok ince doğrayacağız. Soğanımız hazır. Arkadaşlar bu yemeği yapmasanız bile mutlaka izleyin. İçinde çok önemli bilgiler olacak. En azından bu yemeği yapmayı öğrenmiş olursunuz. Bir tane boşluk bırakmayacağım. Her şeyi öğrenebilin diye. Suyumuz kaynadı. Hemen içine şöyle bir yarım çay kaşığı tuz atıyoruz. Çok fazla atmıyoruz. İçine pirincimizi atıyoruz. Pirincimizi yıkadık, süzdük. Şöyle bir karıştıralım. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kısacası pirinci haşlayacağız. Bir fincan pirince 3,5 fincan su koydum. Kapağı kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Tabii ki pirinç kaynadıktan sonra ara ara karıştıracağız. Pirincimizi haşlayacağız. Soğanımız hazır. Hemen şöyle maydanozu göstereyim. Bir tutam maydanoz. Soğanımız hazır. Maydanozumuz hazır. Hemen şöyle tavuk derisini bir alalım. Bu siyah eldivenden de kurtulacağım. Az kaldı. Tavuğu tam ortadan ikiye böleceğiz. 600 gram. 300 gramını şimdi ocakta kavuracağız. 300 gram da kenarda bekleyecek. Şurayı kavuracağız. Şuraya kenarda bekleyecek. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Tavamızı ısıttık. Şöyle bakın buharları geliyor. Arkadaşlar bunda katı yağ kullanacağız. Sıvı yağ kullanmayacağız. Sebebi de köftemizi yoğurduğumuzda dağılma yapar. Birbirine tutmaz. Ayırdığım deriyi de atıyoruz içine. Arkadaşlar deriyi bunun içinde iyice yakacağız. Tavuk göğsü tabii ki lezzetsiz olduğundan dolayı daha iyi lezzet vermesi için, tavuğun kokusunun içine çıkması için. Şöyle bir gösterelim. Tavuğun derisini iyice yaktık. İçine lezzetini verdik. Elinizden geldiği kadar tavuğu çeşitlerinden kullanmaya çalışın. But, göğüs karışık kullanmaya çalışın. Sadece göğüs kullanırsanız lezzetsiz olur. Benim önerim kesinlikle elinizde varsa mutlaka içinde tavuğun derisini yakın. İstediğiniz lezzete ulaşabilmek için. İyice kavruldu, rengini de attı. Şöyle gördüğünüz gibi soğanını ilave ediyoruz.
Önce soğanını ilave ettim. Sebebi de tavukların kıtır olmasını istemiyorum. Karamelize tavuk yapmayacağız. Köfte yapacağız. Onun için eğer önce tavuğu kavurmuş olsaydım, kıymasını kavurmuş olsaydım sert olurdu. İstediğimiz yumuşaklığı, lezzeti elde edemezdim. Arkadaşlar soğanların rengini şöyle bir göstereyim. Tam istediğimiz renge geldi. Bu aşamada içindeki şeyi alıyoruz. Tavuk derisini alıyoruz. Şöyle onu da gösterelim. İçine tavuk kıymasının yarısını boşaltıyoruz. Ocağımızı orta ateşe aldık. Hemen soğanla bunu ne yapacağız? Bir karıştıracağız, bir dağıtacağız içinde. Hemen buna bir kapak kapatıyoruz. Hafiften bir buharlansın, sulansın. İçindeki tavuk kıymaları topak topak değil, tel tel buğday gibi dağılmış olsun. Arkadaşlar ben bunu iki kere daha karıştırdım. Bunun altını kapatıyoruz. Soğutmaya alıyoruz. Soğuma işleminden sonra asıl işleme geçeceğiz. Arkadaşlar iyice soğuttuk. Şöyle gösterelim. Sıvı yağ olsaydı ne yapardı? Dibine bırakırdı. Hiçbir işe yaramazdı. Tavuğu ilave ediyoruz. Tavuğu ilave ettikten sonra hiçbir şey katmıyoruz. Bu aşamada içine malzemeyi katarsak yoğuramayız. İçindeki malzeme de çamur gibi olur. İstediğimiz bir görüntüyü elde edemeyiz. Bunu iyice bir yoğuracağız. Birbiriyle bir özleşecek. Hemen şöyle gösterelim. Yapış yapış oldu, görüyor musunuz? İçine malzemeyi önceden katsaydık bu kadar yoğuramazdık. Pirincini katıyoruz. Pirinci de haşladık, soğuttuk. Bir çay kaşığı karabiber. Yarım çay kaşığı kimyon. 1,5 çay kaşığı tuz atıyoruz. Tuzu biraz azaltalım. Pirince de attıydık. Severseniz pul biber atabilirsiniz. Ben şöyle az bir şey atıyorum. Maydanozunu atıyoruz. Bir tane yumurta kıracağız şimdi içine. Yumurtayı komple katıyoruz. Beyazıyla beraber. Arkadaşlar yoğurduk. İşlem bitti. Şimdi biz bunu dolaba atacağız. Dolapta soğutacağız ki kilit gibi olsun. Kendini çeksin. Yoksa köftemizde istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Bir tabağa aldım daha rahat soğuma yapsın diye. Yağlar soğudukça ne yapacak? Birbirine yapışacak. Arkadaşlar köfteyi dinlendirdik. Hemen elimizi şöyle bir ıslıyoruz. Dolapta beklettik. Kendini çekti. İstediğimiz kıvama geldi. Hemen şöyle gösterelim. Şöyle bir basıp bırakıyoruz.
Size sonunda buradan çok güzel bir yemek çıkacak. Bunu dışarıda bekletmiyoruz, dolaba atıyoruz. Hava sıcak. Biz o arada yağını ısıtacağız, yumurtasını kıracağız. Arkadaşlar kadın budu köftemizin yağı ocakta ısınıyor. İlk etapta bir 4 tane yumurta kıracağım. Daha fazla kırmayacağım. Yetmezse kırarız. Hiç olmasın. Hemen yumurtamıza şöyle çok az bir tuz atıyoruz. Bir çırpıyoruz. Çok fazla çırpıp sulandırmayacağız. Yumurtayı kenara alıyoruz. Köfteleri unlayıp unlayıp ne yapıyoruz? Tabağımıza diziyoruz. Un her tarafına değsin. Arkadaşlar bunu ne kadar dolapta dinlendirirsen o kadar güzel olur. Kendini çeker, herhangi bir kırılmaydı, elinde kalma gibi bir riskle karşılaşmazsın. Direkt bunu ocakta yumurtalayacağız. Önceden yumurtalamayacağız. Orta ısınmış yağın içine atacağız. Hepsini unladık, ocağın başına geçiyoruz. Yağımızı bir kontrol edelim. Şöyle bir yumurta damlatalım. Üstüne çıkıyorsa yağ kızarmış demektir. Köfteleri yumurtanın içine bandırıyoruz. Yavaşça bırakıyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Elimiz iz yapmasın. Ocağımızın altı da kısık olsun. Yumurtayı da fazla sıyırmaya uğraşmayalım. Her tarafına değecek. Elimiz iz yapmayacak. Elimizin değdiği yerden şey yapar. Yumurtası sıyrılır. İstediğimiz gibi bir görsellik alamayız. Tabi bunu çok yüksek ateşte yapmayacağız. Orta ateşte yapacağız. Şuraya bir tane daha aldıralım şöyle. Kenara alıyoruz. Şöyle bir tur bir çevirelim. Ondan sonra çevre çevre kızartırız. Bunun rengini çok kaçırmayacağız. Sıcak olduğundan dolayı bu için için pişmeye devam eder. Daha sonra çıkarttığımız zaman rengi daha da çok kararır. O sizi yanıltmasın. Hafif pembeyken çıkartacağız. Bunlar tamam şimdi. Hemen alıyoruz.
Hemen şöyle köftelerimizi bir yerleştirelim. Kesinlikle tarife birebir uyarsanız sorun yaşamazsınız. Yemeklerin kefili benim. Bunun yanına güzel bir patates tava gider. Bir tane de şöyle kopartalım, gösterelim. Genelde merak ediyorum usta dokusu nasıl diye. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçi sulu sulu, kuru değil. Yumuşacık. Arkadaşlar sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz yemeğin ismini yazın. O yemek mutlaka karşınıza çıkar. Kolay kolay benden size kötü tarif çıkmaz. Orijinal tarifler çıkar. Köftemizin ismini merak ediyorsanız tavuktan kadın budu köfte. Afiyet olsun.